Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu internette görmüş olduğunuz gibi Euro Truck Simulator ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Berat yok maalesef. Onun bir işi vardı, o yüzden gelemedi bu videoda. Bir sonraki videolarda mutlaka olur. Bugün arkadaşlar oyuna yeni gelen Renault'un tırını tanıtıyorum size. Ve bir kırk güncellemesine yeni grafiklerle yeni aracımızı Duisburg Calais yapıyoruz. Lafı uzatmadan çıkalım yola. Sunucu bayağı kalabalık arkadaşlar. bin beş yüz kişi var. İnşallah taklaya gelmeden sağ salim gideriz. Sağımıza solumuza da bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl kalabalık tam. Arkadaşlar bir kırk güncellemesinde yeni grafikler geldi. Oyunun en iyi güncellemesinden biri bu bir kırk. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Arabayı da böyle göstereyim size. İnşallah fazla kaza yapmadan sağ salim Calais'e ulaşırız. İnşallah da trafik olmaz. Kasiste bir yavaşlayayım. Arkadaşlar biz hep arcade giriyorduk. İsterseniz geç abi geç. İsterseniz simülasyon bir de Duisburg Calais arası yaparım ara sıra. Aman sen nereden geldin? Sen gelmeden ben bir çıkayım da.
Of of. Arkadan arkadaş arkadan bana vurdu. yedi dosya hasar. Benim kodum yedi yüz sekizmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Karşıdan biri geliyor. İki kişi geliyor. Onlar geçsin. Önümdekini sollayacağım ben de hemen. Geç abi sen de. Geç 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 geç. Sollamaya tabii ki çıkamıyoruz. Arkamdaki arkadaş ikidir benim dosyaya vuruyor. Işık mı var? Niye bekliyoruz? Skoda arkadaşımız. Beklemesi çok iyi olacak. Şöyle güzel bir şekilde döndük maşallah. Şu Skoda niye gitmiyorsun Skoda? Biraz yavaşlayayım arkadaş, sollasın bize. Biraz hızımı alıp ben de çıkayım artık, yavaşlayacak belli. Şöyle sollamaya çıkayım. Güzel bir şekilde solladık. Arkadaşlar yeni tırı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Allah hızımı aldım, ben bunu da solluyorum. Zamanında girdim şeridime. Sollama yapılmayacak yerde çok solladık. Bir sıkıntı çıkmaz inşallah. Yardıra yardıra gidiyoruz. Normalde Duisburg Calais çok kalabalık olur. Trafik çok sıkışık olur. Şansımıza bugün trafik çok yok. Maşallah diyelim de nazar değmesin. Bu arkadaş da uzunları açmış. Köre'de de bakalım kaç kilometremiz kalmış. üç yüz elli yedi. İyi bari az kalmış. İnşallah taklaya gelmeden sağ salim ulaşırız. Aleykümselam kardeşim. Buraya da güzel döndük. Şükür. Bu arkadaş burada niye bekliyorsa.
Karşıdan gelenler var. Hızımı alıp öndeki iki arkadaşı da sollayayım bari. Arkadaş da ne yapmışsa. Görmeseydik vallahi gidiyorduk. Şükür buraya kadar büyük bir kazamız olmadan geldik. Arkamdaki arkadaş dorseye vurdu. O da nazar boncuğumuz olsun. Arkadaş benim şeride girdi. Bu nasıl bir isim?
Ah be. Orayı sürtmeseydim güzel olacaktı. Tırı çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel bir tır. Kullanmanızı tavsiye ederim. Dış görünüşü falan. Ah, şerit. Dış görünüşü falan çok güzel. Arkadaşlar oyuna yedi iki tane araba geldi. Biri Ford Mustang. Onun için patron olmanız gerekiyor. Truckers M P'ye beş dolar mı ne öyle bir miktar bağışlamanız gerekiyor. Diğeri de değişik bir minibüs tarzında. O minibüsü de tanıttım tek başıma maalesef. Onu da videonun bitişindeki bitiş ekranında bulabilirsiniz. Onu da izlemeyi unutmayın. Şu arkadaşı güzel bir solladık. Aman aman. İnşallah kaza yapmadan varırız. Her videomuzda bir kazamız var. Bari bu video kazamız olmasın.
yüz yirmi beş kilometremiz kalmış. Az kaldı, güzel. Taklaya gelmeden ulaşıyoruz sağ salim. Oyun geceyken de güzel gözüküyor. Bir kırk güncellemesi ama ben sabahken daha çok beğendim. Parlamayı falan sabah daha net gözüküyor. Sağda solda bir yerde sabah görüntüleri çıkmıştır. Koymuşumdur ben onu mutlaka. Karşıdan gelenler de var. Arkadaşlar takip mesafemi koruyarak gideyim. Gelen var. Adamın farı çok iyi parlatıyor. Şöyle bakın, gelen yok. Hızımızı alabilirsek. Öndeki iki arkadaşı bir sollayayım. Karşıdan da kimse gelmiyor. Çok iyi bir şekilde. Çok güzel solladım.
Doğru yerden mi gidiyorum Calais'e şu an onu da ondan da emin değilim. Uzun bir zaman oldu Duisburg Calais arası yapmadığım. Kalabalık olan yoldan mı gidiyorum yoksa diğer yoldan mı? Tam emin değilim ondan. Calais'e vardığımda bir bakayım ben. Kimse gelmeden ben böyle bir çıkayım. Büyük ihtimal ben şu an yanlış yerden gidiyorum. Kalabalık olan yer başka yoldu. Calais'e gidince ben bir bakayım. Arkadaşlar da köprü altı yapıyor. Maşallah. Buraya da bayağı kalabalıkmış. Çıkan varsa önce bir yol vereyim. Yoksa da direkt gireyim. Şöyle tırı size göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok yeni gelen güncellemeleri tanıtmamı istiyorsanız, herkesten önce tanıtmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tek başıma ilk videolarımdan biri bunlar. Fazla konuşmamışımdır ya da yanlış bir şey söylemişimdir illaki. Kusura bakmayın onun için. Berat'la hep oynayışıma alıştığım için şimdi böyle tek şart değişik oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada aşağıda Instagram çıktı, onu takip edin ya. Şuradan bir yerde çıktı solda. Şu an var. Şu an gitti. Bir önceki geriye sarın, orada gözüküyor. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.